Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Minecraft'ta hayatta kalmanın ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Önceki bölümden sonra madene indim. Şu gördüğünüz gibi eksi 24'teyim. Burada videoya başladım dedim. Envanterimde gördüğünüz üzere bir sürü deep slate, tüf ve demir var. Bunları nereden bulduğumu da göstereyim hemen size arkadaşlar. Şurada bir yerde olması lazımdı. Demir damarı buldum. Bu demir damarında bir sürü kazma kırdım. İşte burası. Bak, burayı kadar ben kazdım. 46 tane demir buldum. Ekstradan bu demirlerden kazma yaptım. Şimdi bu bölümde maden yapacağız sen. Videoyu direkt giremez anlamışsınızdır. Videonun başına büyük ihtimalle intro koyacağım. Yani şu anda daha şöyle söyleyeyim. Evet, büyük ihtimalle intro koyarım. Intro nasıl? Ben yapmadım. Onu birisi yaptı. Ona buradan çok teşekkür ederim tekrardan. Intro nasıl olmuş? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi bu bölümde yani hedefim bir elmas set olmasa da yavaş yavaş olabilmek. Damar mı burası? Değilmiş. Şuralarda bir sürü altın görmüştüm. Şurada. Şurada bir de demir varmış. Tam böyle elmas kattığını şuraları görüyorsunuzdur. Lav dolu. Elmas bulmuş muydum? Bulamamışım. Sanki 4 tane falan bulmuşum diye hatırlıyorum da o başka hayatta kalma serimdeydi herhalde. Kendi oynadığım da var bir tane. Ya toplayabildiğim kadar maden toplayacağım şimdi bu bölümde. Bir dahaki bölümde de büyük ihtimalle artık yavaş yavaş ev yapmaya geçeriz. Hatta bu bölümde bir tane çadır yapabiliriz. Şöyle koyunlardan ben bir sürü yün topladım. Bir sürü değil de bir 40 tane falan yün toplamıştım yanlış hatırlamıyorsam.
Yani burası daha derine iniyormuş. Ve yanlış yere blok koydum, düştüm. Elmas vardır diye iniyorum da aşağılara. Kalkanım var mı? Var. Şöyle şuralara bakayım. Bolca altın buluyorum. Bunlar çıkayım direkt yukarı. Direkt şuradan toplayayım. Ama şunun altına blok koymam lazım, yoksa düşerler. Yani böyle iyi. Video devam ediyor mu? Evet, devam ediyormuş. Şu güzel. Lav akıyor mu diye baktım da akıyormuş. Şunu unuttum. Buradan kırabiliyorum. İyi. Buradan kıralım direkt. Şunun lav mı acaba? Blok alayım dedim direkt kapatırım. Tam değilmiş. 19 altın oldu. Burada demir varmış. Bir stack demir olacak neredeyse arkadaşlar. Şimdi burada bir sürü dam taş var. Dam taş ve sarkıt var. Bir dakika, hemen creeper gelip patlıyormuş. Harita bakayım bir ne kadar açmışım. Normalde tam şu tarafta bir yerde benim evim. Neyse göstermedim. Sen tüm haritayı gösteriyormuş. Lapis var. Lapis alayım. Ve elmas bulduk arkadaşlar. 1, 2, 3 tane olsun, 2 tane olmasın. Kazma yaparım en azından.
Ve iki taneymiş. Bu üzdü işte beni. Yani çok fazla maden var arkadaşlar. Ben bunu şimdi video toplamaya çalışsam bayağı uzun sürer. Eğer yapabilirsem bakın. Yani büyük ihtimalle yapamayabilirim. Deneyeceğim, belki bir yayın açarım. Birkaç şey elde edersem belki yayın açarım. O yayında gelir maden toplarız. Veya video dışında maden toplarım arkadaşlar. Şimdi yayın yapacağım deyip size versen demeyeyim çünkü büyük ihtimalle yapamayabilirim. Bu ne yapıyor orada? Dekilerin üstüne çıkıp çıkıp iniyordu. Eve geldim. Yani çok fazla maden toplamayacağım. Eğer hepsini toplamaya çalışsam çok fazla vakit alır arkadaşlar. 3 tane fırın yaptım. Şöyle bir 3'e böleyim. Hatta 2'ye böleyim. Şunu da 1'e böleyim. Buna, buna ve şuna. Kömürüm var mı? Yok. Yaprak ısınıyor muydu acaba? Isıtılmıyormuş. Şu mağaradan hemen kömür topladım ama kazmam kırıldı. Şu 41 tane hemen kömür topladım oradan. 20 tane kazma yapmam lazım. Şunu şöyle 3'e böleyim. 13 buna. 13 buna. Şunu şöyle yapayım. Şu envanteri boşaltacağım hemen. Şöyle rastgele direkt dağıtıyorum. Şu buğday bana lazım şimdi. Tabii şunları bırakabilirsem. Şunları bir hemen budayalım. Budayalım da yine kırpayım hemen.
Şu besledim de bunları arkadaşlar. Toplam 55 tane yün oldu. Şimdiki planım buraya bir tane çadır yapacağım arkadaşlar. Tamam, buraya yapacağım. En azından manzarası olur. Şu yatakları falan büyük ihtimalle bir tık geri taşıyacağım. Şimdi bir tık düşündüm. Mavili yapacağım. Mavinin mavi mavi çizgileri olacak. Şimdi böyle küçük envanter tekli yapınca mı çok oluyor? Yoksa şöyle oluyor mu? Yünleri böyle döksem. Şimdi ortaya koysam olmuyormuş. Sandıkta var mı? Lapis var. Lapis de olur herhalde. Yani bu kadar yeterli şimdilik. Çok büyük yapmayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 mı olsa acaba? 6 olsun. Şunu bir kırayım şimdi. Sonra geri yerleştireyim de şimdi kıracağım. Sonra 1, 2, 3, 4 genişliği olsun. Ve şöyle. Bunları buraya koyayım. Böyle bir genişliği olacak. Şuradan şöyle gelir. Uzun bir süre geçti arkadaşlar. Tekrardan geldim. Uzun bir süre geçmedi. Bir saat falan geçti. Geri geldim. Bunlara bayağı kırdım orada. Şöyle bunu yaptım. Şöyle envanteri boşaltayım. Çadırın içi. Şuraya nasıl koymuşum? Çadırın içi böyle arkadaşlar. İlk başta idare etmek için gayet iyi bence. Şunu bir kıracağım. Bunu yanlış koydum. Şurada bir blok boştu sanki. Şunu bir kırayım. Hemen şu çadırın içini yapacağım.
Ve bir gün daha bitiyor. Bu eşyaları ben içeri taşırım sonra. Şöyle içerisini bir göstereyim. Böyle. Küçük ve ideal bence benim için. Şunu ikiye ayır. Şunu üçe ayır. Şuna şunu koyayım. Bu ve şunu da diğer demirliğe koyayım. Ve hala uyuyamıyorum. Neden? Akşam olmadım işte. Ve ilk gecemizde bu kampta ilk gecemizi de atlattık arkadaşlar. Sabah oldu. Neyse arkadaşlar, benden bu videoluk bu kadar. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ve görüşürüz.